Yengeç erkeği ve kova kadını, doğaları gereği oldukça farklı enerjilere sahiptir. Peki, bu iki burç bir araya geldiğinde nasıl bir ilişki ortaya çıkar? İşte detaylar. Yengeç erkeği, romantizmin doruklarında yaşar, sevdiğini sahiplenir, ona güven vermek ve koruyup kollamak ister. Kova kadını ise, aşkı daha özgür ve entelektüel bir boyutta yaşar. Başlangıçta yengeç erkeğinin sıcaklığı ve ilgisi, kova kadınının hoşuna gidebilir. Eğer kova kadını, yengeçin hassas doğasına saygı duyup ona sevgiyle yaklaşırsa, ilişki daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilir. Kova kadını oldukça zeki, orijinal fikirleri olan ve farklı bakış açılarıyla dikkat çeken biridir. Yengeç erkeği ise daha çok sezgileriyle hareket eder. Bu yüzden iletişim açısından zaman zaman zorluk yaşayabilirler. Eğer yengeç, kovanın dünyasına ayak uydurmayı başarır ve kova da yengeçin duygusal ihtiyacını göz ardı etmezse, orta noktada buluşabilirler. Yengeç erkeği için cinsellik, sevgi ve bağlılığın bir ifadesidir. Kova kadını ise bu konuda daha deneysel, açık fikirli ve özgür ruhludur. Yengeçin hassas dokunuşları ve şefkati, kovanın ilgisini çekebilir, ancak uzun vadede yengeçin duygu yoğunluğu kova için biraz fazla gelebilir. Eğer iki taraf da birbirinin beklentilerine karşı anlayışlı olursa, aralarındaki çekim oldukça güçlü olabilir. Yengeç erkeği, güven ve sadakat konusunda çok hassastır. Partnerinin tamamen ona ait olduğunu bilmek ister. Kova kadını ise bağımsızlığına düşkün olduğundan, sürekli kısıtlanmaktan veya hesap vermekten hoşlanmaz. Bu durum yengeç erkeğinde güvensizlik yaratabilir. Eğer yengeç, kovanın özgür ruhunu anlamayı başarır ve kova da yengeçin güven ihtiyacını göz ardı etmezse, ilişkide güven sorunu aşılabilir. Aksi halde, yengeç erkeği sürekli kendini ihmal edilmiş hissedebilir, kova kadını ise kısıtlanmış gibi görerek uzaklaşabilir. Bu ilişki, başlangıçta güçlü bir çekim yaratabilir, ancak uzun vadeli bir uyum sağlamak için her iki tarafın da birbirine alan tanıması ve anlayış göstermesi gerekir. Eğer bunu başarabilirlerse, yengeç erkeğinin sevgisi ve kova kadınının zekası eşsiz bir birliktelik yaratabilir.